Bugün size bilgisayarınızda Android nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Bunun için bir simülasyon programı kullanıyorsunuz. Bedava ve oldukça faydalı bir uygulama var. Daha önceden de bildiğiniz gibi sıklıkla FileHippo kullanıyorum. FileHippo'ya giriyorsunuz. Burada bakın şurada popüler uygulamalar içinde BlueStacks diye geçiyor. Search ile kendiniz de arayabilirsiniz. BlueStacks veya Blue yazmanız yeterli. Android'i bilgisayarınızda çalıştırıyormuş gibi yapıyor. Download deyip indiriyorsunuz. Ben daha önce indirmiştim. O yüzden oradan devam edeceğim. Uygulamayı bakın şurada klasörde göster diyelim. Şu. Kurulum adımlarına geçelim şimdi beraber. Şu arkadaki pencereyi kapatıyorum. BlueStacks'i çift tıklıyorum. Basit zaten next next bir kurulum var. Daha sonra da tıpkı Android telefonlarda veya cihazlarda olduğu gibi hesabınızı tanımlıyorsunuz. Ve uygulamaları indirip kullanmaya başlıyorsunuz. Sadece bedava olduğu için sizden zaman zaman bir takım reklamları tıklamanızı veya bazı uygulamaları indirip kullanmanızı istiyor. Bunun dışında da herhangi bir külfeti yok. Karşılama ekranı geldi. Onaylayıp continue diyorum. Nereye kuracak? Program dataya. Bulunduğu yere kurmasına izin verdim. Aşağıdakileri enable ediyor musunuz diyor. Et dedim, install dedim. Şu an BlueStacks kuruluyor. Aşağıda da kurulum adımları geçiyor. Bir takım reklamlar almış kurulumla ilgili. Gördüğünüz gibi özel bir kurulum adımı da gerektirmiyor. Şu anda kurulumu tamamlıyor. Benim şu ana kadar karşılaştığım tek zorluk sürekli uygulama bedava olduğu için düzenli olarak sizden bazı uygulamaları reklam amaçlı kurmanızı istiyor. O uygulamaları eğer tıpkı cep telefonunuzdaki gibi hani kaldırmazsanız bir süre sonra bilgisayarınızda fazla yer tutmaya başlayacaktır. Bunun dışında herhangi bir sakıncasını görmedim.
İşte bir Android tablet gibi arayüzü gördüğünüz gibi. Şurada ana menüsü, back tuşu. Dokunmatik ekran olsa neredeyse hani bilgisayarınızı Android gibi kullanabileceksiniz. İlk açıldığında yine bir Google hesabı ya da Android için bir hesap tanımlamanızı istiyor. Google'ın servislerine ve Android servislerine, Android Market'e bağlanmak için. Bundan sonrası mouse'la normal tıklıyorsunuz. İşte Google Location servisini kullanacak mısınız diyor. Don't show again diyelim. Agree dedik. Tüm Google uygulamalarında bunu enable etmek istiyor musunuz? Evet dedik. Bulunduğunuz yere göre size farklı şeyler, uygulamalar önerebiliyor. Burada örneğin WhatsApp kullanabiliyorsunuz. Yani WhatsApp'ı deneyelim mesela. Enable App Store. İlk kurulum için One Time Setup geldi. App Store'u enable et dedik. Mevcut hesabınızı mı kullanacaksınız, yeni hesap mı yaratacaksınız dedi. Ben mevcut hesabımı kullanıyorum. Privacy policy'lerini geçtik. Evet. Backup ve Restore'u uygula. Backup ve Restore burada ihtiyacım olmayacak. Benimle iletişime geç. Bu da şu an için lazım değil. İlerle dedik. Tamam, bunu yaptı. BlueStacks account'unu tanımla diyor. Bunu tanımladık. Bunu da geçti. Enable Application Sync. Sanırım Application Sync de şuna yarıyor. Hani diğer Android cihazlarınızda zaten kurulu olan uygulamaları senkronize edip burada da kurulu hale getiriyor.
Evet, bunu da yaptı. Artık Bluestacks bilgisayarımda kullanmaya hazır. Herhangi bir Windows uygulaması gibi pencereyi açıp açtıktan sonra da tamamen Android'de çalışıyor gibi çalışabiliyorum.